Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üzerimizdeki olumsuzlukları, uğursuzlukları ve gelebilecek olan bütün zararları kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı üzerinizde her zaman taşıyın. Bir bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa sürede olumlu şeyler gelişecektir hayatınızda. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem külmak işlemidir. Külmak işlemi, evinizde yapılmış büyü, muska ya da benzeri bir şey varsa bunları bozmak için yapılan bir işlemdir. 20-25 gün içinde evinizdeki bütün olumsuzluklar ortadan kalkar. Bu hazırladığım kağıdı ateşle yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. Ayrıntılı bunu ekran görüntüsü alın. O şekilde yapın ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.